Merhabalar arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün 3 patates ve 3 yumurta ile harika börek lezzetinde yumurtalı patates tarifiyle sizlerleyim. Hemen nasıl yaptığımı videomun detaylarını izlemek için geçelim arkadaşlar. İlk önce 3 tane patatesimi soydum, güzel yıkadım arkadaşlar ve hazır hale getirdim rendelenmek için. 3 adet yumurtam var. Birazcık da tuzum var. Tuz da damak tadınıza göre ayarlayalım. Hemen ilk önce patateslerimi rendeleyerek başlıyorum arkadaşlar. Rendemin iri kısmıyla rendeliyorum patateslerimi. Rendelenmiş patateslerimi hemen içine 3 adet yumurtamı ekliyorum. Tuzumu da ekliyorum. Tuzu fazla eklemeyelim. Patatesin içinde birazcık tuz tadını bozabilir. Çok tuzu emmiyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli ekleyelim tuzunu. Arzuya göre baharat da ekleyebilirsiniz ama bu şekilde patatesin lezzeti daha öne çıktığı için ben baharat eklemeyeceğim. Güzelce malzemeyi yediriyorum. Tavamı hemen ocağımın büyük gözüne alıyorum. İçine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Tavamı birazcık kızdırıp ısıttıktan sonra hemen yumurtalı patatesimi ekliyorum. Ve hızlıca üzerine güzelce bastırıp her yerinin eşit şekilde düzlük olması ve şekilli olması için bu şekilde kenarlarında düzgünce içe doğru bastırarak yumurtalı patatesimi bastırıyorum bu şekilde arkadaşlar. Birbirine hem yapışması için ve güzel şekil olması için mutlaka bu işlemi yapalım. Çok pratik, harika bir lezzet oluyor. Kahvaltılarınızda, misafirleriniz geleceği zaman da hemen olan malzemelerle yapabilecek hem de börek lezzetinde bir tarif arkadaşlar. Arzuya göre içine kaşar da rendeleyebilirsiniz. Ama bu şekilde de çok güzel oluyor. Kenarlarını da güzel kıvırdım. Ve hemen şimdi arkadaşlar kapağını da kapatacağım. Bu şekilde kısık ateşte 10 dakika kadar pişireceğim ki arkadaşlar hem patatesler güzel pişsin diye. Kapağını aldım arkadaşlar. Ocağımın altını açtım. Güzel tavamı sallayarak her yerini eşit şekilde pişmesini sağlıyorum. Ve kenardan da şöyle bakıyorum ki arkadaşlar her yeri güzel pişmiş mi? Kenarlarında pişmesi için birazcık ocakta kenarlarını da çevireceğim.
Tavam büyük olduğu için her yerinin eşit şekilde pişmesi için dikkatlice pişiriyorum. Şimdi düz kapak kullanacağım arkadaşlar çevirmek için. Kapağınız yoksa düz tabakta kullanabilirsiniz. Ben çevirdim arkadaşlar. Şimdi hiç yağ eklemedim. Yağ yeterince vardı. Eğer siz az yağ eklediyseniz hemen ters çevirirken de yine tavaya yağ ekleyebilirsiniz, sıvı yağ. Şimdi bu şekilde spatula ile üzerine güzelce bastıracağım ki her yeri eşit düzlükte olsun. Kenarlarını da bu şekilde içe doğru. Bu işlemden sonrasını kapak kullanmayacağım. Bu şekilde kızartacağım. Dediğim gibi yağ az olursa eğer siz yağ ekleyebilirsiniz. Ben çok fazla yağlı istemiyorum. Yeterince yağ eklediğim için bu yağla da pişeceği için yağ eklemeyeceğim. Her yerini bu şekilde eşitçe bastırıyorum. Her yeri güzel pişsin, kızarsın diye arkadaşlar. Şimdi ocağımın altını yakıp yine kenarlarında güzel pişsin diye kontrol ederek her yerini eşit şekilde kızardığından emin olmak istiyorum. Patatesimiz çiğ olduğu için güzel pişmesi için kontrollü şekilde pişireceğim. Evet, patatesim artık pişti arkadaşlar. Servise hazır. Gördüğünüz gibi sadece 3 adet patates ve 3 adet yumurtayla harika bir ziyafet menüsü çıkardık. Kahvaltılarınızda sahurluk için harika bir tarif. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Hemen dilimleyerek servise hazırlıyorum. Kişi sayınıza göre daha fazla yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın ince, tam pişmiş harika bir patates börek tadında bir yumurtalı patates oldu. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.